Antalya.
Herif diyor bana iş bulmuyor diyor. Adam Antalya'ya gidecek.
Ayakta.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Aslı yok ya. Aslı çıkacak gibi de değil.
Yapma ya.
Bunlar Kadem Bey'e söyledim ben ama.
Ben de sevindiydim ya Antalya'ya gitseler de bir iki eksik var gelince tamamlatsam şunlara diyordum.
Sen de gelsen iyi olur lan.
Hani bizim şey nerede?
Kadem Usta geliyor Kadem Usta.
Ha, nerede geliyor mu?
Geliyor Kadem Usta da.
Şimdi geliyor elbisesi.
Aslanı niye çağırmıyor? Aslan niye aslanı bulmuyor?
Aslan biraz bizden daha biraz uzak duruyor.
Niye abi?
Onun babası mı ayrı, anası mı ayrı Hasan?
Aslan zengin olmaya talip.
Parası çok isterler ilgileniyor.
O bizim şey Muhsin'le kattı şey yapıyor farklı.
He.
Kahve, onun işi gücü kahvedir.
He he.
He, Aslan beni bir aradı. Ben de onu aradım. Bir daha geri şey yapamadık. Ulaşamadık birbirimize.
Muhsin kahveye gitmez lan daha.
Niye gitmiyor? Her zaman gidiyor, her zaman.
Bak. Muhsin benim 80 yok 98 kumar arkadaşım. 98 sene. Kürdün kahvede.
95, 98 yıllarında.
Diyarbakır'da.
Cin Nuri, o vardı, bayağı grup vardı orada kahvede.
Eski.
Ahmet'i tanıyor musun sen Ahmet'i?
Ahmet Ağa'yı. Ben Ahmet Ağa'yı ilk İstanbul'a geldiğim zaman tanıştım.
Ben de.
Öyle mi?
İlk İstanbul'a.
Ahmet abi tanımayan
Muharrem abi.
93 müydü acaba?
Ben 84'te geldim, doğrudur yani 90'lar.
92. 92 miydi? Muharrem getirdi. Muharrem'e yer bulmuş.
hani bizim şurada yarışı.
Muharrem'e